Bir gün siyah, bir gün beyaz. Hazırlayan ve sunan Doruk Ateş, daimi konuk Algan Sezgintüredi. Merhaba sevgili dinleyiciler. Edebiyatın ve insanın büyülü dünyasına birlikte yolculuk yapmaya hazır mısınız? Biz iki polisiye roman yazarı size Bir Gün Siyah, Bir Gün Beyaz adlı podcast programında eşlik ediyoruz. Her renk bir hikaye, her hikaye bir anı diyor ve başlıyoruz.
Bir gün Siyah, Bir Gün Beyaz podcast programımızın 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Algan abinin bir takım işleri olduğundan ötürü yerine yedek oyuncu Beşiktaş'ın has taraftarı Emrah Poyraz'la katlanılması zor şeyleri konuşacağız. Emrah'cığım merhaba.
Doruk merhaba.
Nasılsın kardeşim? Ne var ne yok?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bildiğin gibi hayat devam ediyor. Senin de iyi olduğunu ümit ediyorum.
İyi olmamak için bir sebep söyler misin bana ya? Türkiye çok güzel bir ülke. Halkımız refah içinde.
Havanın sıcaklığı.
<laughs> Havanın sıcak.
Havanın sıcaklığı abi.
Evet.
İyi olmamak için bir sebep olabilir yani.
Evet. Sadece o olabilir ya.
Onun dışında iyiyiz. Şimdi Algan abinin arkasında yedek kulübesinde forma giymek de tabii beni bir onurlandırdı. Algan abinin yedeği bile olabilmek.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum öyle tanıttığın için beni.
Ama ben Algan abinin gençliğine benzetiyorum. Onun gibi yakışıklısın. Boyun posun yerinde, kültürlü bir insansın. Entelektüelsin. Çok normal yani. Algan abinin yedeği sen olursun. Başka kim olabilir? Başka bir isim geliyor mu senin aklına?
Yani çok çok teşekkür ederim. Ben de Algan abi gibi yakışıklı yaşlanmak isterim o zaman.
Evet, bence de. İnşallah yaşlanırsın. Algan abi yaşlandı bak. O şeyi geçti. Sen yaşlanabileceğini düşünüyor musun bu ülkede?
Yani bilemiyorum, <laughs> kestiremiyorum artık ya Doruk.
<laughs> Ha, ben
<laughs> Tabii insanlar hep şunu düşünür. İyi şeyler kendi başına gelecek, kötü şeyler başkalarının başına gelecek. Böyle düşünürüz yani. Böyle zaten böyle düşünmezsek hayat devam etmez. Umarım ben de güzel bir yaşlılık geçiririm. Şimdi böyle deyince sanki şey gibi oldu. Algan abi de huzur evinde kalıyor. Hani bugün izin alamadı, çıkamadı programa gibi oldu. Adamı da gömdük yani. O kadar yaşlı da değil yani Algan abi.
canım Algan abi <laughs> çıkar gelir ama hangi mevkide oynar onu bilemiyorum ya.
Bugün halı saha maçına çağırsak çıkar gelir.
Sence hangi mevkide oynar Algan abi?
Algan abi de sağ bek tipi var ya. Böyle yani ya da stoper hani gelene vurayım gitsin sonra ben takılayım geride.
Evet.
Arada bir kafa topu için çıkarım.
Ya ben şimdi düşündüm de Algan abi Alpay Özalan'a benziyor diyeceğim. Sonra küfür edecek bize.
<laughs> Yok ya hiç ne alakası var abi.
<laughs> Bence de ne alakası var? Stoper olurdu ya Algan abiden. Hani top top geçer adam geçmez.
Öyle,
Şeyi var onda.
tabii tabii. Aynen öyle. Yani mesleği icabıyla da o bir stoperlik var onda yani. Mesela yanlış yazarsan falan durduruyor, yumuşatıyor, düzeltiyor falan.
Evet. <laughs> Algan abi, Algan abime laf söyletmem kardeşim.
Olabilir yani.
Onu baştan konuştum.
Yok, Algan abiye bir laf yok. Buradan selamlarımı iletiyorum. Sevgili başkanımız Algan abiye saygılarımı sunuyorum.
Umarım vakit bulup dinleyebilir. Yani biliyorsun çok da yoğun bu aralar. Neyse biz programımıza dönelim <laughs> izninle.
Evet.
Senin tahammül edemediğin, bu ülkede yaşarken tahammül edemediğin neler var Emrah? Veya en tahammül edemediğin şey ne?
Ya sen bunu sorduğunda şimdi nokta atışı aklıma gelen bir şey var. Abicim ben bir şeye para verince, emek verince, zaman ayırınca her ne olursa olsun bu karşılığını alamıyorsam inanılmaz bir tahammülsüzlük yaşıyorum. Çok sinirleniyorum, tepem atıyor. Mesela hani basit bir örnek vereyim. Gittim diyelim bir akşam yemeği yiyeceğim arkadaşlarımla. Bir restorana gittim ve çok leş bir yemek geldi. İnanılmaz sinirim bozulur abi. Orada ben mekan sahibine, garsona, aşçıya birine laf sokmazsam deliririm. İlle laf sokacağım. İnanılmaz bir tahammülsüzlük olur bende. Mesela kötü filmi izlediğimde de olur. Çıkarken gişedekine laf sokarım. Hani kötüyse film.
Hı hı.
Birine bir laf sokarım yani. Tahammül edemiyorum böyle şeylere.
Filmin kötü çıkmasıyla gişedeki adamın ne suçu günahı var ya? Onu anlayamadım ben.
Ya ki, hayır zaten şöyle bir entelektüel çevrem olsa filmden sonra senaristiyle, prodüktörüyle falan görüşen bir insan olsam direkt onlara sokarım.
Hı hı.
Benim hani laf sokabildiğim oradaki adam oluyor ya. O yüzden ona sokuyorum.
Ya bunu sosyal medya aracılığıyla yapabilirsin ya. Şimdi iletişim var.
Yok onu yazana kadar sinirim geçiyor.
İletişim çok hızlı.
O kadar gerek yok yani.
Ha, çok çok da kin tutmuyorsun yani.
O anlık bir tepki yani.
Sadece sinirleniyorsun.
Yok tutmuyorum.
Ha,
Tutmuyorum. Oradan dışarı çıkarken sönümleniyor. Tamam falan diyorum. Mesela sen beni çağırırsın Antalya'da bir yere, dersin ki ya Emrah buranın mezeleri müthiş bir yer falan.
yani
Davet edersin beni. Gideriz bir akşam rakı içmeye. Orada otururuz mezeleri yerken gerçekten çok leş mezeler gelir. Mesela ben onu bütün gece senin başına kakarım abi.
ilginç. Sen şimdi söyleyince fark ettim de ben de çok hizmet sektöründe değil ama işte filmdir, özellikle kitaptır. Mesela şu oluyor. İşte sosyal medyada görüyorum. Bir kitabı övüyorlar, övüyorlar, övüyorlar. Ondan diyorum alayım okuyayım. Alıyorum. Sonra kitabı okuyorum. Ve kitap rezalet bir kitap çıkıyor. İnanılmaz zoruma gidiyor. Kime küfür edeceğimi de bilemiyorum.
Doruk, bana o kitapta olmuyor. Şimdi sinemada filmi izlemeye gittiğinde çok fazla böyle yarıda kesemiyorsun ama kitap biraz daha uzun birliktelik gerektiren bir mecra olduğu için orada kitabı okurken 20 sayfa, 30 sayfa, 40 sayfa, 100 sayfa artık ben İki şeyde bırakıyorum bu mevzuyu.
Hı hı.
Biri bunlardan senin söylediğin gibi kitaplar. Eğer beğenmiyorsam bırakıyorum abi. Yarısına geliyorum. Hoşuma gitmedi mi? İlle bunu bitireyim diye bir şey yok. Bırakıyorum çünkü binlercesi, on binlercesi var. Başka birini oku. Böyle düşünüyorum artık. Bu konuda ikinci şey ne? Aynı kitapla eşleştirdiğim insanlar. Onları da beğenmezsem onlardan da milyonlarca, milyarlarca var. Onları da bırakıyorum.
Çok çok çabuk hayatından insan silebiliyor musun ya?
Silebilirim abi. Yani hoşuma gitmiyorsa, düzgün biri değilse, beni rahatsız ediyorsa silerim. Bu şu demek değil, hani bir insanla dostluk yaparsın yıllarca, arkadaşındır o senin. Bir tane ters lafında siler atarsın onu falan değil. Öyle bir dostluğum, arkadaşlığım yok ama hani birisiyle tanışırsın bir mekanda veya iş yerinde.
Anladım anladım, değil
Hoşuna gitmedi mi? Ya ben muhabbet etmek zorunda değilim ki onunla.
mi? Sen de benim gibi anladığım kadarıyla gereksiz ve çok boş konuşanlarla fazla durmuyorsun. Yolunu değiştiriyorsun. Ben öyle yapıyorum.
Abi şöyle olmuyor mu artık ya? Biz şey olmadı mı böyle hani insan sevmemeye başlamadık mı? Öyle bir şey olmuyor mu öyle bir durum?
Evet. Sanırım evet, doğru söylüyorsun. İnsan sevmemeye başladık. Bir de insan çok dediğin gibi yani birinden tabii uzun zaman dostluk yaptığım arkadaşlarımın sevmediğim veya rahatsız olduğum özelliklerini söyleyip onları yapmamasını istiyorum ama ben de senin dediğin gibi zaten çok fazla yeni insan sokmuyorum hayatıma. Evet, dediğin gibi ya uzaklaşıyoruz insanlardan. Gitgide ayrı bir yaşam kurma şekline döndük gibi. Doğru söylüyorsun.
Evet abi, seni yoran insanlarla devam etmek zorunda değilsin ki, toksik insanlarla. İnan bazı insanlar var senin mutluluğundan rahatsız oluyor.
Evet.
Adam seni mutsuz yaptığı an oh be tatmin oldum diyor, çekiyor gidiyor. Gerek yok.
Evet, o da var. Doğru söylüyorsun. Aptal insanlara da tahammül edemiyorum ben ya Emrah. Yani bakıyorum zeka seviyesi benim istediğim düzeyin altındaysa, benim beklenti düzeyimin altındaysa yol veriyorum. Zaman ayırasım gelmiyor.
Doğru, bunu hepimiz yapıyoruzdur muhtemelen ama bu da tabii göreceli. Belki bizler de başkalarına göre aptalızdır. Onlar da bize katlanamıyordur.
Evet, o da mümkün. Doğru söylüyorsun. O da mümkün.
Ama şu kolaycılığı yapmamamız lazım. Yani hoşumuza gitmeyen bir fikir veya hoşumuza gitmeyen bir insan tümüyle aptaldır falan gibi bakmamamız lazım. Bu çok kolaycılık oluyor. Sen ne demek istediğimi siyaseten de tahmin ediyorsundur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kolaycılığa girmemek gerçekten bazen anlamak gerekiyor.
Ya ben şeye tahammül edemiyorum bir de. Bencilliğe. Var mı çevrende bencil insanlar?
Bencilliğe. Var tabii abi, oluyor da azaltmaya çalışıyorsun onları ister istemez. Çünkü gerçekten bencil insan tahammül edilmesi zor bir insan türü yani. Çok zor.
Ya şey soracağım. Sen yöneticisin de bir Sigorta şirketinde. Yalakalığa tahammülün var mı Emrah?
Yok, ona da tahammülüm yok abi. Ben hani bana yapılmasını da sevmiyorum. Benim arkadaşlarım bilir, benimle birlikte çalışan arkadaşlarım.
Hı hı.
Hatta böyle bir mahcubiyet duyarım yani. Ben hani yalakalık değil bir övgü bile duyduğumda bir mahcubiyet duyarım. Diğerini de yapamam zaten. Aklıma bile gelmez birisine yalakalık yapmak. Ama maalesef günümüzde bu bir iletişim türü ve iş hayatında geçerli bir doktrin. Yani bu yalakalığı işte network oluşturma vesaire gibi, algı yönetimi gibi anlatabiliyorlar. Bir meziyet aynı zamanda aslında. Ben yapamıyorum ama. Türkiye'de çoğu kurumsal işletmede işe yarıyor mu? Muhtemelen yarıyor.
Yarıyor, yarıyor.
Ben tahammül de edemiyorum, yapamıyorum da Doruk.
Yani, vallahi ben kamu sektöründe çalıştığım için kamuda yalakalık bir numaralı iştir ya. Kamuda yalaka olmak zorunda.
Ya sana şimdi geliyorum mesela o sizin ekipteki arkadaşlar, ya şefim sen olmasan bu iş olmazdı, şöylesin böylesin vesaire gibi.
Yok, bizim işte o olmaz, bizim iş biliyorsun yani ölüm tehlikesi olan bir iş. Öyle yalakalıkla malakalıkla şunla bununla yürümez o iş. Şunu ister şey personel başındaki amirin, memurun her kimse akıllı olmasını, iyi yönlendirmesini ister personel. Çünkü biz hayatla ilgili.
Evet, canını ona emanet ediyor bir yerde, değil mi?
Ha yani evet.
Senin verdiğin talimatlara uyarak aynı zamanda canını da emanet ediyor.
Ay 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 aynen öyle. Onu ister ben
Ben sana bir şey sorayım o zaman, madem konuştuk böyle, tatilde senin tahammül edemediğin şey ne abi? Böyle tatile gittin, neye tahammül edemezsin?
Emrah ben en son tatile gittiğimde balayı tatiline gitmiştim. <laughs> Ondan beri de hiçbir tatilim yok.
<laughs> Nereye gittin abi sen balayına?
Balayına nereye gittim? Ben balayında Üçağız'daydım abi. Kekova'daydım. Antalya'nın Demre ilçesine bağlı bir.
Çok da uzağa gitmemişsin ya.
Evet, çok da uzağa gitmedim çünkü devlet memuruyum ben. Devlet memurları tatil yapamıyor Emrah. <laughs> Para yetmiyor Emrah.
Peki genel olarak tamam <laughs> tamam ne olabilir abi?
Sana abi <laughs> genel olarak şu yok onu söyleyeceğim.
Neye tahammül edemiyorsun?
Ben bana hizmet eden insana, yani kendisine hizmet eden insana böyle lalo lolo yapan adamlardan nefret ediyorum. Bu garson olur, bu ne bileyim sinemadaki gişeci olur, işte sen <laughs> gişeci dedin diye, otobüsün şoförü olur. Yani sana hizmet eden insana kötü davranıyorlar. İşte en son tatil deyince o geldi aklıma. Bir şezlongda oturuyoruz. Yandaki hanımefendiyle beyefendi bütün denizi, plajı, her bütün tesisi satın almışlar gibi. Ona bağırıyor, buna bağırıyor, şuna bağırıyor. Kalktım ayağa, bağırma dedim. Yani insanlar senin hizmetçin değil. Burada çalışıyorlar. Hizmetten memnun değilsen gidersin dedim, yetkilisiyle konuşursun. Burada beni de rahatsız etme, insanları da rahatsız etme. Ondan çok nefret ederim ben.
Doğru, sana katılıyorum. Bak şimdi ben burada sohbetin başında söylemiştim onu. Biraz böyle egzajere ederek gişeciye vesaire sitem ederim diye. Aslına bakarsan hizmet sektöründe çalışanlara verilen tepkiler kişilerin kendi karakterlerini de ortaya koyuyor. İşte ben de hiç sevmem.
Kesinlikle.
İşte garsona kaba davranmayı, işte bir otelde girdin resepsiyoniste kaba davranmayı, arabanı teslim alacaksın valeye kaba davranmayı hiç sevmem. Zaten kişinin kendi nezaketinin de çok net bir göstergesidir o.
Valla ben çevremdeki kız çocuklarına, sevdiğim kız çocuklarına falan söylüyorum. Kız çocuklar dedim böyle 20'li 25'li yaşlardaki işçi arkadaşlar, danışman mühendis kızlar falan var benim çevremde. Onlara söylüyorum. Gittiniz bir lokantaya, işte sevgiliniz veya sevgili adayınız. Garsona nasıl davranıyor? İyi bakın derim. Dengesi dengesiz davranıyorsa uzak durun. Yemeği bile bitirmeyin. Kalkın gidin. O heriften hiçbir şey olmaz. Ben öyle düşünüyorum.
Doğru.
Başkası ne düşünür bilmiyorum.
Doğru, doğru. Çok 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 haklısın. Ben sana tatilde tahammül edemediğim bir şey söyleyeyim abi.
Deniz suyu sıcaklığı mı?
Sivrisinek.
<laughs> Nereye gidiyorsun ki tatile? Benim gittiğim hiçbir tatil bölgesinde ya ben Muğla'da yıllardır Muğla'da çalıştım. Şimdi Antalya'dayım. Öyle sinek olan bir yer bilmiyorum. Nereye gidiyorsun ki sen sinek oluyor?
Kardeşim yazlık yerlerin her tarafında oluyor. Bodrum'da da oluyor. Marmaris'te de oluyor. Bu yaz Kaş'a gittim. Kaş'ta da vardı. Her yerde oluyor abi sivrisinek. Ama şöyle bir şey var. Ben tahammül edemiyorum ama genellikle beni sokmuyor. Diyelim tatil yapıyoruz Bade'yle, Kartal'la vesaire. Benim yanımda kim varsa onu yer. Bana dokunmaz sivrisinek.
Hı hı. Kan grubunla ilgili bir şey olabilir mi? Böyle bir şey okuduydum ben.
Galiba kan, Doruk galiba kan grubuyla alakalı değil, vücut sıcaklığıyla alakalıymış. Vücut sıcaklığı yüksek olan insanları algılayıp sokuyorlarmış. Benim genelde vücut sıcaklığım 35,5 falan, 36 derecenin altında.
Olabilir.
Dolayısıyla herhalde ondan beni pek rahatsız etmiyor. Görmüyor galiba beni.
Sen cidden ama yaşamda da soğukkanlısın ya. Çok öyle sinirlenip minirlenmiyorsun da.
Yok, sakin bir yapım var, evet.
Yani evet, ciddi anlamda sakin bir yapım var.
Çok sinirlenmem.
Bunu neye borçlusun peki?
Ya seni şöyle düşünüyorum hani bana bu çok söylendiği için arada ben de diyorum ki ya harbiden ben sakin miyim ya da sakinsem neden dolayı sakinim? Bildim bileli kendimi neticede böyleyim ama neden böyle?
Hı hı.
Sorguladığımda herhalde bazı şeyleri çok ciddiye almıyorum. Bazen hayatı çok ciddiye almıyorum. Bazen insanları çok ciddiye almıyorum. Bazen o iş neyse yaptığım onu çok ciddiye almıyorum. Benim için önemli değilse. Dolayısıyla sinirlenmeme de gerek olmuyor. Belki bundan soğukkanlı kalabiliyorum.
Ailen de mi aynı peki? Annen baban da mı aynıdır? Senin gibi midir?
Yo yo, annem biraz daha heyecanlıdır da babam soğukkanlıdır. Babam da çok sakin bir insandır yapı gereği. O da öyle. Annem daha böyle tez canlıdır. O çok konuşkandır. Yani annemden dolayı bana yüklenen bir yetkinlik var mesela. Ben bunu çok sorguladım. Arkadaşlarım falan bana söylerdi. Hani bazen bir ortamdayım abi.
Hı hı.
Konuşulanlardan kendimi soyutlayabiliyorum.
Yani sen bir şeyler konuşuyorsun, ben kesinlikle duymuyorum. Algımı çat diye kapatabiliyorum. Böyle bir yeteneğim var.
Ben de aynıyım bak. Ben de aynısını yapıyorum.
Ha bak bu ne?
Özellikle iş yerinde.
Bunu sen nasıl kazandın bu yeteneği biliyor musun bilmiyorum ama ben çok sonra farkına vardım bunu. Ben annemden dolayı kazanmışım bunu. Annem o kadar çok konuşuyor ki bir yerde kapatmam gerekiyormuş kendimi.
Hı hı.
İşte ben annemi duymayayım diye bu yetkinlik sahibi, böyle bir yetkinlik sahibi olmuşum abi.
Bu arada ben annemden değil, benim annem de çok konuşurdu da ben eskiden TEDAŞ'ta çalışıyordum. Sonra Orman Genel Müdürlüğü'ne geçtim kurum satılınca. Orman Genel Müdürlüğü'nde edindim ben bunu ya. Baktım yani çok konuşuyorlar, boş konuşuyorlar. Dinlememeyi öğrendim ya. Yani sanki bir sigorta var beynimin bir yerinde. Onu kapatıyorum. Ondan sonra mis gibi oluyorum yani kafam da ağrımıyor. Öbür türlü her şeyi dinleyip, çünkü dinleyince cevap vermek zorunda da kalıyorsun bazen. Cevap vermek üzüyor o.
İşte bak sana da bunu öğreten birileri olmuş yani.
Ha, yani zamanla öğreniyorsun.
Buradan evet anneme teşekkürlerimi sunuyorum.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun? O da konuşabilir, onun da yapısı o yani.
Ya şey dedin gibi ya bana konuşmasın başkasına konuşsun gibi oldu.
Ben ha bak babamla da bende ikimizde de ortak olan bir özellik var. Biz de içince konuşuyoruz abi. Babam da içince konuşuyor. Bir de benim babam da abartma huyu vardır.
Hı hı.
Tanıyan bilir. İçince ekstra abartır. Mesela geçen gençliğinden bir tane hikaye anlatıyor. 1970'lerin sonunda arkadaşlarıyla Akdeniz'i gezerken Marmaris'e gitmişler. İşte arabadan da plajda oturuyorlarmış.
Hı hı.
Arabadan gitardır, darbukadır bilmem ne vesaire bir şeyleri almışlar. Sahilde şarkı söylemeye başlamışlar. Diyor ki bir baktım diyor arkamı bir döndüm 5-6 bin kişi bizi izliyor.
Hı hı. <laughs> 79'da.
O, tar <laughs> o, o, o tarihte Marmaris'in nüfusu 5-6 bin falan. <laughs>
Bak şimdi ben abartma severim ama yerinde dozunda ve mantıklıysa tamam mı? Anlatırken beni alıyorsa adam anlattığı ne olursa olsun istediği kadar, kadar abartsın. Bence bu hikayeciliktir. Hikayeyi nasıl anlattığı önemli. Hikaye iyiyse dinlerim ben ya. Abartsın sıkıntı değil ki bu bence.
Yerim yani diyorsun. Ne, güzel oluyor diyorsun.
Yerim ya dinlerim. Bir de şey yapmaya gerek yok. İnsanları kırmaya, üzmeye gerek yok ya. Amca anlatsın. Yani güzel de anlatıyorsa dinlerim.
Yo yo güzel anlatıyor. Biz de yiyoruz zaten bir şey demiyoruz. Ya baba orada yoktur 5-6 bin kişi yani 5-6 bin kişiyi şimdi her biri 30 santim aralıkla dursa şu kadar alanı kaplar falan gibi bir şey söylemiyoruz yani.
Alan dedin de hani bu siyasi partilerin sözcüsü olan gazeteciler falan böyle işte o şura şu kadar metrekare bura, <laughs> ya bu ne gerek var Allah.
Miting, şey, mitingdeki kalabalık, mitingdeki kalabalığı falan diyorsun değil mi? Abi senin için 5-6 bin kişiyi ifade ederken gözünde ne canlanıyor?
Evet yani
5-6 bin kişi deyince neresi canlanıyor?
<laughs> bir, küçük bir meydan.
Ben de mesela çok net benim bir Abi benim çok net bir ölçütüm var. 5-6 bin kişi deyince ben gözümde Beşiktaş tribünü canlanıyor. Hani neresidir 5-6 bin kişi benim için eski İnönü'de bir kapalı tribün hemen hemen.
Hı.
O kadar adam var mı falan gibi. Şimdi düşününce hani bizim stat 40 bin kişi, 5-6 bin kişi bunun %15'i yapar. O kadar var mı falan. Ben direkt benim oradaki karşılaştırma ölçütüm o oluyor.
Zaten o kadar da 5-6 bin kişi. 3 milyon olsa ne oluyor? 10 milyon olsa ne oluyor? Seçimin sonunda hep aynı adam kazanıyor zaten. Bedavaya kavga ediyorlar yani. <laughs> Gerek yok ki buna.
Peki senin kitabın 5-6 bin sattığında düşün onu. O kadar meydanı dolduran adam senin kitabını okumuş. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Valla ben kitabı yazdıktan sonra satmış satmamış çok umurumda değil. Satılmasını çok istiyorum da hiç o sayıları yakalayacağımı da düşünmediğim için bana işte bir piknik masası kadar adam yetiyor ya. O kadar okur yeter işte. Hem birbirimizi daha iyi anlarız. Bilmem, hiç düşünmedim çünkü o kadar bundan sonra olacak diye düşünüyorum. Yaşlılığımda, zaman ayırdığımda.
Peki abi bir okursun sen, ben sorayım sana yine.
Bilemiyorum.
Bir okursun, kitap okuyorsun.
Evet.
Aynı zamanda yazarsın biliyoruz.
Evet.
Yazı da yazıyorsun. Ama okur şapkanla aldın eline bir kitap okuyorsun.
Evet.
Kitapta neye tahammül edemezsin?
Ya kitapta neye tahammül edemem? Ben genellikle polisiye okumaya çalışıyorum. Çünkü seviyorum yani. Daha doğrusu çalışıyorum değil de seçimimi o yönde kullanıyorum. İşte katilin çok belirgin olmasına tahammül edemiyorum. Kendim de o hatayı yaptım ilk kitabımda. İkincisi de şuna tahammül edemiyorum. Çok fazla klişeye tahammül edemiyorum. Hep aynı şeyler okuyormuş gibi veya şöyle söyleyeyim sana. Şuna kesinlikle tahammül edemiyorum. Kitabı alıyorum. Bu Emrah Poyraz'ın kitabı olsun. İşte bir isim vermiş olmak için söylüyorum. Emrah'ın kitabını açıyorum, okuyorum. 20. sayfada bu kitap bana Algan Sezgintüredi'nin kitabıymış gibi geliyor. O yazmış gibi geliyor. Buna tahammül edemiyorum.
Hmm. Bir özgürlük yok.
Aynı tarz. Ha, yazarın özgünlüğü yoksa anlattığı hikayeden bağımsız bu beni çok rahatsız ediyor.
Özgünlük yok yani.
O yazarı okumak istiyorum. Algan Sezgintüredi'yi okumak istesem giderim Algan Sezgintüredi'yi okurum.
Doğru.
Geçen sene çok.
Bu şeyde de böyle değil mi abi? Müzikte de böyle değil mi? Mesela atıyorum işte aynı Ferdi Tayfur'muş gibi söyleyen birisi pek prim yapamaz ama onun şarkısını kendi yorumuyla söyleyen birisi şimdi cover diyorlar.
Aynen öyle. Ha. Ha. Aynen öyle. Ha. Ha.
O iş yapıyor mesela.
Ya taklit işlerin hiçbir şeyini sevmiyorum ben ya. Sadece kitapta da değil ha. Filmde de, müzikte de. Taklit aslını yaşatır falan diyorlar da. Aslı varken taklide gerek yok ya.
Abi bu şimdi böyle konuşunca Doruk aklıma bir şey geldi. Bu müzikteki cover olayı kitapta da olur mu acaba? Mesela Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan alsa birisi coverlasa, bugüne uyarlasa, bugün yazılıyormuş gibi veya Dostoyevski'nin Suç ve Ceza. Böyle bir şey olabilir mi?
Cevaplaması düşününce ya çok ciddi anlamda bir telif sorunu var orada. Bir de kitapta olmaz gibi geliyor bana ya. Kitapta o hissi nasıl vereceksin? Çünkü daha önce okumuşsun içimizdeki şeytanı. Biliyorsun ne anlattığını, ne ettiğini. Devri değiştirdin, insanları değiştirdin, günümüze uyarladın ama anlatılan öykü aynı öykü.
Yani çok
Yani Kuyucaklı Yusuf atıyorum Kadıköylü Yusuf oluyor. Starbucks'tan çıkıyor falan.
<laughs> vallahi şöyle düşünmeye çalışıyorum da Sabahattin Ali'nin en çok Kürt mantolu Madonna var ya. Onu bugünün Ankara'sında çeksen İsmet Paşa falan da yıkıldı.
Evet.
Oradaki oteller moteller de gitti de ne olur? Bilemedim şimdi. Veya Suç ve Ceza'yı günümüz Rusya'sında başka bir Rus yazar yazsa olmaz ya bence Emrah. Ne bileyim.
O zaman geçelim abi, tamam. Zaten yapılmamış, bu yüzden dolayı belki de yapılmadı.
Ben yani muhtemelen de
Bilmiyorum, belki yapılmışı da vardır da.
yapmaya çalışanlar oldu. İşte bir takım <laughs> arkadaşlar onu yapmaya çalıştılar ama bence rezil durumdalar.
Ben sana söyleyeyim abi. Mesela kitap okurken ben neye tahammül edemiyorum?
Neye tahammül edemiyorsun abi?
Kelime tekrarlarına çok tahammül edemiyorum. Mesela bir cümlede aynı kelimeyi bir iki defadan fazla, hatta iki defa da kullanmasınlar da, iki defadan fazla kullandılarsa tahammül edemiyorum.
Evet. Bir tanem zaten o yazım tekniği bozar.
O okurken o sinerjiyi bozuyor.
Yani bir paragrafta aynı fiili iki kere kullanmayacaksın.
Sonra D'leri dağları ayıramayan insanlar biraz benim tahammülümü zorluyor.
Ama onlardan biri de bendim zamanında biri de bendim ama şimdi artık öğrendim. Ya yazarlık da şöyle bir şey. Yazarlık zamanla öğreniliyor. Çok iyi bir kurgucu olabilirsin, çok iyi bir hikaye anlatıcısı olabilirsin ama dili de çok iyi kullanman gerekiyor. Bunu ilk başta yeni yazar arkadaşlar çok önemsemiyorlar veya farkında değiller ama dediğin gibi dili ve dilin kurallarını iyi kullanmazsan o metin yazdığın şey ne o dünyanın en iyi hikayesi de olsa çöp oluyor. Doğru söylüyorsun yani. Bir tek sen rahatsız etmiyorsun.
Kesinlikle. Bir de okuyucuyu da çok yoruyor imla hatası. Okurken okuyucunun o okuma zevkini alıyor. Özellikle iyi okurlar zaten senden benden daha çok hakim bu imla kurallarına.
Vallahi öyle değil Emrah.
İyi okurlar, çok kitap okuyan insanlar.
Aynen öyle. Yani ben mesela övgünün nereden kim sen dedin yani 5000 6000 kişi dedin ya okurun. Ben 5000 6000 kişi okuyana kadar ben 10 tane nitelikli adam okusun. 10 tane nitelikli adam benim kitabım hakkında yorum yapsın. Daha çok isterim. Çünkü yazarı geliştiren şey de aldığı geri dönüşler diye düşünüyorum. Geri dönüşün ne kadar nitelikliyse, ne kadar iyiyse ne olursa olsun eleştiri ister eksi yönde ister artı yönde ne kadar nitelikliyse o kadar iyi şeyler katacağını inanıyorum ben bana. O yüzden nitelikli okur çok lazım ama ülkemizde nitelikli yazar azlığı kadar nitelikli okur azlığı da var. Ondan zaten edebiyat ondan gelişmiyor.
Abi sen zaten nitelikli 10 kişinin değerlendirmesini alıyorsundur. O konuda üzme kendini. Onu da geçiyordur yani.
Yok ben
Hatta oradan pozitif değerlendirme alıyorsundur.
<laughs> çevrem
Ama dediğin doğru. İnsanı doğal olarak geliştiren şey geri bildirim.
evet.
Mesela benim tahammülümün olmayan şeylerden bir tanesi de, o zaman onu da söyleyebilirim. Geri bildirime kapalı insanlar. Yani hiç böyle kendisinin farkında olmayan, bireysel farkındalığı olmayan, bazı konularda kendilerine geri bildirim verdiğinde de bunu kabul etmeyen insanlar benim biraz tahammül böyle seviyemi zorluyorlar.
Hmm.
O yüzden Onları da sayabilirim ben.
O, İnsanları değiştiremiyorsun. Bir anda değişmiyorlar.
Yok, bizde öyle değil mesela. Siz daha önceki bölümlerde Algan abiyle de konuşmuştunuz buna benzer bir konu geri bildirimle alakalı. Bu bizde hani geri bildirimle eleştiri, işte dozajı aşan eleştiri vesaire karışabiliyor. Geri bildirim sizin farkında olmadan yaptığınız hataların sevdiğiniz bir insan tarafından ya da size kıymet veren bir insan tarafından aslında size hatırlatılması. Eğer bu adamın umrunda olmasanız bu geri bildirimi vermek ihtiyacı duymaz.
Kesinlikle.
Bana ne der geçer.
Duymaz. Evet. Yani aynen öyle.
Ben böyle bir geri bildirim veriyorsa demek ki kıymet veriyor size. İnsan Nasıl Çalışır kitabında sanırım Mark Twain'in bir bölüm vardı.
O.
Orada karşılıklı diyalog halinde ilerliyor. Bir metafor oluşturuyor. Elmas gibi bir metafor oluşturuyor.
Hı.
Elmas kayaların içinde kömür halinde duran bir maden, bir madde. Elması ortaya çıkaran dışarıdan aldığı darbeler. Eğer biz dışarıdan alacağımız bu darbelere açık değilsek içimizdeki o elmas, o pırlanta çıkmayacak ortaya zaten. Dolayısıyla geri bildirime açık olmalıyız diye düşünüyorum.
Çok doğru söyledin ama benim de tahammül edemediğim bir şey var. Ve yine sohbetin sonuna geldik. Emrah'cığım çok teşekkür ediyorum sana ya. Gerçekten Algan abini aratmadın. Yani Algan abin de bunu dinlediğinde çok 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 mutlu olacaktır ya diye düşünüyorum.
Gerçekten mi? Doruk'cum, Algan abinin arkasından bu keyifli sohbette yedek formayı giyip sizlerle birlikte olmak oldukça keyifliydi. Başta sana ve zaman ayırıp bu kaydı dinleyen bütün dinleyicilerine çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı sunuyorum. Belki başka bir keyifli sohbette tekrardan buluşmak üzere diyorum. Sevgiler.